İçime nefes diye aldığım sensin. Sen benim gönlümün en güzel yerindesin sevgilim. Bazı şeyler çok güzeldir. Gözlerin gibi, sen gibi, biz gibi. Seni seviyorum. Bu öylesine bir cümle değil, ölesiye bir cümle. Aşk da sen, hasret de sen, ben de sen. Nasıl özledim bir bilsen. Kalbimin çalar saati gibisin sevgilim. Ne zaman sevmek vaktim gelse sen düşersin gönlüme. Ne senden öncesi ne de senden sonrası. Bu yürek seninle can bulduysa seninle de son bulacak. Uzaksın, belki tutup gözlerinden öpemiyorum ama bil ki sevdiğim, ben içimden seni geçirdiğim her an yüreğinden öpüyorum, güzel gözlüm. Ey benim sol yanım, aklımda olup yanımda olmayanım. Ey benim eksik yanım, yeri dolmayanım. Sen nasıl bir sevdasın ki yüreğim doymuyor sana. Sen nasıl bir hasretsin ki kalbim sensiz atmıyor. Adını sevda diye yüreğime sarıp canımın içine sakladığım, sen uzaklardaki söylenmemiş sevda türküm, yağmur sonrası gökkuşağım, ömrümün sonsuz baharısın. Ben bugün de dünkü gibi, dünden daha fazla seviyorum seni, ömrüm, ömürlüğüm.